Bak.
Aa, ka- ne A kanalı ya? Karanlık Oyun kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Ben Sak ve bugün sizlerle arkadaşlar. Ee, dur.
Crital Ops.
Crital Ops oynuyoruz arkadaşlar. Yanında Akif var. Hoş geldin Akif kankim benim.
Ne haber?
Hı. Arkadaşlar kusura bakmayın, videonun başında A kanalından dedim. Çünkü Akif'e o kadar çok yayın yapıyoruz ya. Yani o kadar çok yayın...
Artık benim başlangıçlarımı o yapmaya başlayacak.
Aynen.
Başlıyorum.
Başla kanka sen de. Ben tekli silah seviyorum. Öl lan! Üç. Ha, üç dedim, bir şey olur mu?
Aa, kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Crital Ops oynayacağız.
Headshot!
Yanımda Sadık var.
Abi.
Ne haber kanka?
Şerif. Abi o kadar kişi için.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar e, az önce ne oldu? Videoya başlarken yanlışlıkla dedim ki A kanalından dedim. Yani ben dedim. Akif demedi. Ben dedim A kanalından.
Ana öldüm.
Kendi videoma başlarken onun şeyini diyorum. Kanka neredesin sen bu arada? Counter terörist misin?
Ka tabii ki de. Şu anda kanka oturma yerlerinin orada doldum ben. Dur ben de oturacağım. Oha Jofi yine ya yazdığına baksana.
Abi adamla P P'ye girdik ya.
Kanka şu anda ben Oha!
Abi adam P P.
Oy.
Akif.
Bizim adammış lan o. Ben
Headshot. Arkadaşlar ben bu, bu oyunda birazcık prolaştım yani. Bayağı prolaştım birazcık demeyeyim. Ma- lahmacunlar geldi. <laughs> Kanka, Kanka neredesin?
Aa! Ya bu ne be? Aşırı kasıyor.
Ben de hiç kasmıyor.
Bende.
Ben de kasmıyor.
Bir tane adamın ismi Pikachu yüz.
Kanka bu Pikachu. Bak Pikachu değil Pikachu. Abi öldürdüm kanka, beni orada bekle tamam mı? Hadi Pikachu'yuz. Kanka neredesin?
Şu anda ben oturma yerleri bir tane e, oturma yerleri var bak burası.
Ha tamam. Bekle geliyorum. Ee, geldim bak buradayım buradayım.
Kanka
Ben arkandayım bak. Bak bak buradayım burada. Bak bak.
dur headshot atacağım.
Hayır bana atamazsın. Biz aynı takımdayız.
Olur.
Kanka bak bu mu? Bu mu? Elime bak. Bu mu?
Nasıl değiştirdin kanka? Ha tamam.
Kanka bıçakla tek atabiliriz istersen. Ama bıçak fırlatalım.
Karambit olsa kanka.
Aynen. Biz arkadaşlar karambit hastasıyız. Ben yani hastasıyım.
Kanka şu anda bir teröristin arkasından gidiyorum.
Kanka bıçakla bıçakla bıçakla.
Ama adam önümden öldü. Aa, ya.
Bıçaklayacağım bıçaklayacağım bıçaklayacağım.
Counter teröristleri kazandı.
Allah.
İşte bu.
Düttürürürüt. Bir daha başlayacak.
İnşallah bir daha başlar. Evet, bir daha başladı. Arkadaşlar ben şöyle şunu alayım.
Ben de başlamadı. Heh, spam bir sıfır.
Şuradan. Şuradan da sniper alayım bir de.
Woohoo.
Tamam arkadaşlar başladı.
Tabanca var.
Kanka neredesin?
Sonra ben buradayım.
Bak buyum ben buyum. Bak buradayım buradayım.
Ne?
Ben sniper.
Oo, kanka nasıl?
Abi adam bizden değil.
Oha!
Abi. Abi bıçak seçemiyoruz. O çok kötü.
Hmm, bakalım. Shotgun'larda taramalı gibi bir şey var mı?
Kanka bıçak olması lazım işte, bu kötü bir şey. Kanka sadece bir tane bıçak var. O da o yüzden kötü.
Kanka taramalı alacağım ben.
Tamam kanka.
A K kırk yedi aldım.
Kanka o hangi bölümde ya? Ben onu bulamıyorum hep.
A K kırk yedi şu anda elimde A K kırk yedi var. Dıt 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 dıt.
Çok da iyi bir şey değil. Çok da iyi bir şey değil yani. kırk yedi. Neredesiniz? Ben bıçak. Bıçaklayacağım size. Headshot. Kanka bıçaklayacağım adamları arkalayacağım.
Kanka benim gittiğim yerde bir sürü terörist oluyor.
Abi sniper'ıma ne oldu ya? Abi ta nereden adam vurdum kanka bak. Kanka ta nereden adam vurdum bana bak.
Oha. Şu anda kanka benim gittiğim yerde bayağı bir adam terörist var.
Abi bir kişi daha. Abi ben bayağı bir kişiyi öldürüyorum diyeyim de.
Oha. Kanka adam nereden?
Kanka ben sniper alacağım, sniper. Sniper.
Bakayım. Nereden sniper'lasın?
Beyler bende sniper var, merak etmeyin.
Oo, aldım. Oha mükemmel. Kanka efsane bir silah bu.
Şurada adam var, adam var, adam var. Adam öldürürsün. Anam. Allah belanı. Neredeydi? Abi sniper'da yürürken.
Şu Efe Can Pikachu yüklemeyi ısrar.
Kanka A K kırk yedi ha burada burada tamam gördüm.
Ya aşırı kastı. Aferin Facebook ya. Bir ilk videomu koyayım dedim. İçine etti. Ah.
<laughs> Videoyu durdur kanka.
Ah. Boş ver. Disconnect from server.
Kanka bir daha gel.
Tekrar girmeye çalışıyorum. Efe gel.
Efe gelmeydi.
Hı hı. Giriyorum.
Kanka bana bak. Abi öldürdüm, böyle geberirsin.
bir F P S, on üç F P S.
Bence videoyu şimdi durdur, insanlar sıkılmasın. Ya bence ama senin videon.
Yok giriyor. Evet.
Counter terörist.
Şu anda Akif izliyor. Kanka durduruyorsun.
Ya.
Tamam. Sonra beni mi izliyorsun? Kanka bana gel bana.
Hayır Efecan.
Ay yok bu ben değilim.
Arap Irak.
Buyum. Hayır bu değilim, bir tane.
Hayır. Busun.
Hayır bu da değilim. Bir tane daha yap. Bir tane daha yap. Buyum. Evet buyum.
Ha, şu anda sağda izliyoruz. Çok fazla kılın çıkmış. Boşu boşuna mermiyi harcama gerizekalı.
Abi adamı gördüm çünkü. Abi
Videola mesaj geldi.
YouTube'dan.
Şok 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 şok.
Abi abi. Abi mesaja bakıyordum ya.
Ya kanka bunlar aşırı küfür ediyor ya. Eşkıyalar.
Kanka sen o zaman terörist ol ki oyuna girebil.
Teröristim zaten.
Counter terörist ol.
Hayır, normal terörist.
O zaman counter terörist ol.
Allah'ım sanki çok iyi biliyor oyunu. Sanki oyunu kendisi şey yaptı.
Hmm.
Hmm, gerizekalı.
Evet, sen, sen kendini çok biliyorsun.
Sanki sen de kendini çok biliyorsun.
Ee, sen de iyi oynuyordun.
M dört mü alayım?
Ha, teröristten misin?
Hmm.
Counter teröristten misin?
Counter. A K kırk yediyi al gitsin başla.
Ee, counter teröristten misin?
Evet.
Heh tamam, neredesin? Abi kendi skinini yapamıyorsun ya, o kötü bunda. Kimin ne olduğunu anlayamıyorsun.
Ya iki kere vurdu, adam öldürdü.
Abi Allah.
Başla ya.
Abi adamı böbreğinden vurdum. Aa, orada ölen işte benim kanka.
Oha. Ya bu ne kadar saçma bir...
Ölümü gördün.
Hem kasıyor hem de adamlar nasıl vuruyorsa artık.
Tek atıyor değil mi?
Ne kafamdan bir vuruyor ölüyorum.
Kanka kafadan headshot tek.
Biliyorum.
Tek G G. Kanka sen de ben tekli silah kullanmayı daha çok seviyorum.
Ben bir keresinde headshot yapmıştım. Oradaki bizim adam mı yoksa iyice bu bizim adam mı? Yok bizden değil bu. Vuruyor zaman hiçbir şey olmuyor.
Taranıyor gibiyim. Abi adam öldü, ben öldürmeye geliyorum, adam ölüyor ya. Öldürüyor. Silah yok, silah istemiyorum.
Oha oha nereden vuruyorlar? Adamlar bir yerden kıçını şaplatıyorlar.
Kanka sen neredesin? Ben buradayım. O adam da ölecek.
Oha.
Abi öleceksin. Kanka biz kazanacağız.
Oha.
Kanka bir kişi daha öldürmemiz lazım kazanmak için. Ölme sakın ha.
Abi tekli silahlı adam öldürmek power.
Şimdi biz biz mavi
Biz mavileriz evet. Kanka elli altı elli beş hadi. Sakın ölmeyeceksin kanka.
ölmek yok. O yüzden biz mavi miyiz?
Abi adamlar orada. Abi bizim adam iki adamı birden headshot attı. Nasıl bir şey biliyor musun?
Ben ben doğduğumuz yerde kalıyorum.
Abi elli sekiz elli beş hadi. Allah belanı. Abi mermiyi de değiştirirken A F K olarak kalıyor herhalde. Ya da şarjım azaldığı için öyle oluyor.
Mavilere hücum yapıyoruz biz.
Arkadaşlar Allah oyundan çıkıyordum.
Maviler,
Sen hangi takımsın? Sarı mı?
evet.
<gasps> Niye yaptın bunu kanka?
Ben ne bileyim, sarıymış. Sarılı adamlar vurmaya çalışıyorum. Ölmüyor adamlar. Oha.
Abi.
Sizin adam bize
Kanka biz kazanıyoruz. Ben arkadaşlar tekli silahla oynuyorum.
altmış dokuz altmış bir. Oha! Öf.
Ben tekli silah istiyorum.
O silahın şekil.
Tekli silah kanka. Arkadaşlar bıçak yok işte. Bir de kasa açılımı yani çok zor, pahalı. O yüzden kötü yani. Ama kasa açılımı videosu gelecek arkadaşlar. Duvara sıktım, adama sıktım.
Aa. Kanka sen bizim oraya gelmişsin.
<laughs>
Hemen seni öldürmeliyim.
Abi o musun beni öldüren?
Hayır.
Kanka ben seni öldürmüşüm o zaman.
Hayır. Sen beni öldürmedin.
Pikachu diye adam var kanka. Şimdi kanka sizin yere geliyorum. Malın biri burada ölmüş. Kanka adama bak. Aaaa! Şerefsiz.
Kanka ya iki adam vardı değil mi vurduğun adam?
Evet iki adam öldürdüm herhalde orada.
Üf, ölüyorum ya. Bu ne lan? Başka bir şey alacağım.
Kanka sen videolarını editliyor musun? Ben editlemiyorum. Direkt videoyu şey koyuyorum. Abi ışınlandı. Beyler gördünüz mü? Işınlandı yanıma.
O, kanka adama baksana. Adam nasıl durmuş. Ana adam gitti. Çok komik durmuştu ya.
Nasıl? Videonda bakalım.
Gel bakalım.
Abi adam var, adam var, adam var. Gördüm oradasın. Abi hadi headshot, headshot mı? Ne headshot? Ayağa vuruyorum, headshot diyorum.
Kanka ben sana vurdum.
Sen misin o bana vuran?
Kanka şuradaydım değil mi? Bak şuralarda bir şuradaki.
Evet.
Şurada birisi duruyordu.
Kanka ben bıçaklamayı istiyorum.
O bendim.
Dünyanın en kötü bıçağı.
Dur ben sniper rifle alacağım. Alınmıyor ki. Kanka öldür beni. Şu anda ben
Bıçak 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 bıçakladım. Bıçakla bıçak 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 bıçakladım. Kanka dedi ki bir adam sonra nasıl geleceğim size?
Ana beni öldürdü.
Kanka ben mi seni o bıçaklayan ben miyim?
Dur. Sniper.
Aa seni bıçaklayan herhalde benim kanka.
Aldım lan sniper'ı. Gelin. Gelin adamsanız gelin.
Kanka seni bıçaklayan kim biliyor musun?
Beni kimse bıçaklamadı.
Emin misin?
Evet beni bıçaklayamadı.
O zaman o sen değildin. Bıçak soktum. Aa aynen ben de soktum. Ya o anlamda anlamayın ama yani. Allah belanı vermesin. Yanıma ışınlandı. Yanıma ışınlanma hack'i var abi.
Kanka şu anda ben kanalizasyon borularından geçiyorum.
Kanka çete bak, çete bak. Kanka hadi bir izleneceğiz. Aldatacağım size. Neredesin küçük köpek? Abi diyeyim de adamlar da ışınlan. Yeah, win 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 win.
Ya defeat olduk.
Neyse arkadaşlar daha çok böyle videolar için iki saniye izleyip videoma like atabilirsiniz. F Akif'in kanalına belki aşağıda linkini koyarım. Neyse daha çok böyle videolar için iki saniye izleyip videoma like atarsanız çok mutlu oluruz ve bay bay.
Bye bye.